Merhaba arkadaşlar, bu bizim ilk tabur videomuzdur. Beğenip yorum like atarsanız devamı gelecektir. Arkadaşlar başlıyoruz. Tabur hazırlanın. Hedefe üç yüz metre, iki yüz metre, yüz metre. Tabur vur. Sol bir, sol iki, sağ üç.
Sağ üç yok ki.
Sağ, şaşırtmacalı.
Sağ üç kimdi, gel buraya.
Şaşırtmacalı. Sağ üç yok.
Sağ üç yok ki.
Sağ üç yok.
Sağ üç yok.
Sağ üç yok ya.
Sağ üç yok.
Sağ üç buraya yere.
Sağ bir bir. Sağ iki. Sol bir. Sağ bir.
Allah'ım.
Sol üç. Sağ iki.
Gel şaşırdı. Gel buraya.
Sen.
Benim belimi yaptılar ya.
Ya o vurdu ama ben vurdum.
Sen gel hele, gel gel gel.
Tamam da doğru.
Aa, o vurdu, sonra o vurdu.
He,
Ben
O
doğru.
vurdum.
doğru vurdu.
Ben sağ vurdum
Sol iki
Bu yanlış vurdu he.
işte. Ben sol iki mi?
E, sağ iki.
Şimdi
Ama
He, sol iki.
hedef hazır olun.
ben de diyorum ha.
Tabur vur. Sol bir bir. Sol iki.
Ha, bana gülüyor ha. Bana mı güldün?
Tabur hazır olun. Sağ bir vur. Sol iki vur. Tabur hazır ol. Vur. Sağ bir vur. Sol iki vur. Sol üç. Sol iki vur. Sol bir vur. Sağ iki vur. Sağ üç vur. Sağ iki vur.
Geç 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 geç.
Bu sağ iki değil ki.
Seni bak. Seni nasıl
Sağ bu ben sağ
Sol iki.
düzeltiyorum, geç.
ikiydim ya. Bu vurdu oğlum, bu vurdu.
Sen sağ iki sendin tamam.
Tamam sen geç. Şimdi sol iki ben mi oldum?
He, sol iki sensin.
Sağ iki sen.
Sol bir vur. Sol iki vur. Sol iki vur.
Oo.
Sol bir vur. Sağ bir vur.
Oo.
Sağ üç vur. Sağ iki vur. Sağ iki vur. Sağ iki vur.
Gel buraya gel.
Gel.
Sağ iki benim oğlum.
Vuramadı.
Sağ iki benim.
Şaşırdın şaşırdın, geç.
Gel. Durmayacaksın direkt buraya.
Benim yandı.
Tabur hazır olun.
Ama sen vuruyordun.
Silahları hazırlayın. Tabur vur. Sağ bir vur. Sağ iki vur. Sağ üç. Sağ iki vur. Sağ bir vur. Sol bir vur. Sağ iki vur. Sol iki vur. Tabur vur. Tabur vur.
Allah şaka yavaş.
Sol bir vur. Sol iki vur. Sağ bir vur.
Geç geç geç.
Geç.
Aa, şaka değil.
Bu videodan geçiyor.
Benim yandı lan. Oğlum sana bitirdiniz lan.
Ver abi.
Sol bir vur. Tabur silahları çekin, mermileri hazırlayın. Hazır olun. Ateş. Sol,
Geç geç.
Dur, daha yeni başlıyor Kadir, dur.
sol bir vur. Sol iki vur. Sol bir vur. Sol bir dur.
Ay.
Sağ bir dur. Sol iki dur. Tabur hazırlanın. Sağ bir vur. Sol bir vur.
Allah!
Sağ iki vur.
Oo!
Ya, bu ya benim ben söylüyorum.
Benim yandı, benim benim benim.
Benim bak ben bir şans Anasını sikiyor çocuğu.
Nasıl der ortada? Bakın öyle.
Bitirdim dayı merak
Tabur hazırlanın.
Dayı bu haydi.
Hedefe yüz metre, silahları doldurun. Sol bir vur. Sol bir hazırlan. Sol bir vur. Sağ iki vur. Sağ bir vur. Sağ iki vur. Sağ bir vur.
Geç, o geç.
<laughs>
Lan vurdu.
Ha, Sabir bura, Sabir bura.
Sen bittin oğlum, bittin. Abo.
Hazırlanın.
Biraz daha bir dakika
Hazırlanın.
Biraz daha biraz daha he.
bekle. Ayarla.
Ben sana birim değil mi?
Yo yo son bir.
Tam buraya bak. Ha.
Sol bir sen.
Son bir sen unutma bak son bir ha.
Son bir.
Hedefe yaklaşıyoruz. Tabur vur. Taburu vur. Sol bir vur. Sol iki vur. Sağ üç vur. Sağ iki vur. Sağ bir vur. Sol bir vur. Sağ iki vur.
Şova gel şova gel son iki benim.
Sağ iki benim oğlum. Sağ
Son
Sol iki dedi.
iki.
iki dedi son iki
Sağ,
Sol iki. Sol
dedi.
sağ iki
iki.
Iki dedi.
dedi.
Sol iki dedi.
Valla son iki dedi.
Abi
Sol iki
Son iki
son
dedi.
dedi.
iki. Son dedi. Sağ bir bırak, son iki bırak.
Sol iki dedi.
Ben vurdum işte.
Gel buraya gel gel.
Ha?
Vurdu şaşırdı,
Vurmadı. Vurmadı.
Sağ iki demedim mi?
şaşırdı.
Sol iki
Son
Hayır hayır.
dedi.
iki dedi.
Dayı bunun sesini anlaşılmadı ki ayağa kalktı bu.
Geç buraya. Vurduktan sonra kalktım ben.
Benim yani
Oğlum yavaş vur.
Tabur, tabur
Allah çarpsın.
Bura nerede?
hazırlanın.
Bura nerede? Sağ mıydı, sol muydu?
Sağ, tabur hazırlanın.
Yavaş vur.
Ben son ikiyim ha.
Yavaş vur.
Hedefe yüz metre.
Ben yavaş vuruyorum Şefo.
Hedefe yüz metre.
Hadi.
Hazır ol.
Oğlum düşman.
Hadi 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 hadi.
Kaldırın silahları. Hazır ol. Sağ bir vur.
Bak.
Sabir hepiniz geçin.
Kendi şaşırdı, kendi kendi.
Hepiniz geçin. Hepiniz geçin.
Kendi vurdu.
Hepinize vuracağım.
Bitir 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 bitir.
Bitir bitir.
Yeter.